Bugün limonla beraber beyaz peynir yapmaya karar verdik. Bunu birlikte yapacağız. Sonuçlarını göreceğiz. beş litre yağlı süt ocağa koyduk, kaynattık. Bir limonun suyu hazırladığımız limon suyunu yavaş yavaş katıyoruz. Yalnız içinde çekelek falan olmasın. Karıştırarak devam ediyoruz. Bakalım sonucu birlikte göreceğiz. Her yerde limonu bulabilirsiniz. Süt zaten köy sütü. Yeni geldi zaten mandıradan. Yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyoruz. Burada e, ben de sonuçları merak ediyorum. Çünkü ben de yeni öğrendim bunları yapmayı. Güzel bir peynir olacağına inanıyorum. beş kilo sütten ne kadar çıkacak onu da merak ediyorum. bir kilo peynir çok ciddi fiyatlara satılıyor artık. Evde yapmaya karar verdim. Görüyorsunuz, birlikte karıştırıyoruz. Bezimizi hazırladık, süzgecimizi hazırladık tabii ki. Evet, yavaş yavaş katılaşmaya başladı. Sonuçları ben de merak ediyorum sizin gibi, birlikte göreceğiz. Sadece elimizde olan bir tane limonun suyu, beş litre sütümüz, artı sütü süzeceğimiz beyaz tülbentimizi hazırladık. Bakalım kaç kilo peynir çıkacak. Böyle daha tasarruflu olacağını düşünüyorum. Değerli takipçilerim, bunu da siz aynı şekilde izleyerek evde yapabilirsiniz. Yavaş yavaş katılaşma olmaya başladı gibi. En azından doğal, güzel bir sütten yaptığımız peynirin ne olduğunu bildiğimiz bir peynir yiyeceğiz. İsterseniz bunu tabii ki daha sonra süzerken karışımına sebze ekleyebilirsiniz. Dereotu gibi, isteğe göre gibi bir şeyler ekleyebilirsiniz. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Cidden ben de merak ediyorum. Nasıl bir peynir olacak? Hadi bakalım hayırlısı. Karıştırmaya devam. Yine hatırlatalım. beş litre süt kaynamış vaziyette, bir adet limonu sıkarak yavaş yavaş ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Ocağın altı yanıyor şu anda. Bu arada videomu beğenirseniz tabii ki torun çekiyor şu anda. Kalitesini de siz karar vereceksiniz. Sütümüz çiftlikten geliyor. Normal bakkal sütü değil. Yani yağlı olarak beş kilo sütten ne kadar peynir alacağız? Bunu sonuçta hep birlikte göreceğiz. Daha tasarruflu olacağına inanıyorum. Daha lezzetli, daha kaliteli. Evet, yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Tamamen doğal bir peynir olacak, organik bir peynir olacak. Çünkü herhangi bir kimyasal katılmıyor. Sadece limon ve sütle beraber evde yapabileceğimiz güzel bir çalışma yapıyoruz şu anda. Tabii ki bunun sonuçları da çok önemli. Birlikte sonuçları göreceğiz.
Güzel bir peynir olacağını görüyorum. Evet, kaynıyor sıcak sıcak. Tahta kaşıkla beraber karıştırmaya devam edeceğiz. Kanalımda bundan sonra çeşitli yemek videolarımı göreceksiniz. Mesleğim gereği kırk yıllık bir aşçıbaşıyız. En iyi, en iyi şekilde değerli izleyicimize gerekeni yapacağız. Bir adet limon, beş kilo süt.
Bakalım ne olacak.
Burada masrafımızı şöyle söyleyeyim ben size. beş kilo süt, otuz beş lira süte verdik. bir buçuk lira limon, otuz altı buçuk ocağı gazı mazı, kırk liraya çıkaracağımız peynir ne kadar olacak? Birçok e, peynirin yapılış şekli var. Mayalı var, sirkeli var, limonlu var. Tabii ki burada doğal olarak limonu tercih ettik. Dalından koparılmış taze bir limon. Yedisi almış, gelmiş beş kilo süt ve peynirimizi yapmaya çalışıyoruz.
Tabii sonuçları birlikte göreceğiz. Süt yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Peynirimiz nasıl olacak? Nasıl bir peynir olacak? Bunu birlikte göreceğiz. Birlikte bakacağız. Yavaş yavaş sütümüz toparlanmaya başladı. Herkesin evinde yapabileceği bir sistem oluşturuyoruz. Basit ve kolay. Doğal, kimyasal katkısı olmuyor. Harika bir peynir olacak.
Tabii böyle bir sürecek herhalde. Bayağı karıştırma.
Tabii ki beş dakikada olacak bir olay değil. on beş dakikamızı alacak aşağı yukarı, öyle gözüküyor.
Evet, tahtamıza sarmaya başladı. Bir işi yaparken sonuçları çok önemli. Evet, takip edin ki sonuçları birlikte görelim, birlikte izleyelim. Yavaş yavaş limonumuzu, ikinci bir limonumuzu ilave ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sütümüz kıvamını almaya başladı. Yavaş yavaş peynir oluşumu başladı.
Hmm.
Evet. Şu an toparlanmaya başladı. Tabii ki bundan ne kadar peynir çıkacak? beş kilo sütümüz, limonumuz maliyeti kırk lira. Evet. Gördüğünüz gibi peynirin özü oluşmaya başladı.
Canım.
iki adet limon ilave ettik. Yeşil sular, peynir oluşumu oldukça yeşil sular başladı gözükmeye. Tabii ki bu suyu daha sonra e, peyniri taş baskı yaptığımız zaman evet, peynirimizin oluşumu başladı.
Ellemiyor.
Harika. Birazcık tuz ilave etmeyi düşünüyorum. Çünkü
Tuzsuz olsun, sağlıklı olsun.
Soğuduktan yine bunu tabii ki tülbentten geçireceğiz. Üzerine taş koyup sıklaşmasını bekleyeceğiz. Yani en azından size e, ocakta oluşumunu anlatmış durumdayım. Sonuçlar gördüğünüz gibi e, güzel bir peynir oluşumu oldu. Tabii ki bunu e, biraz soğuttuktan yine e, tülbentle beraber süzüp üzerine bir baskı uygulayarak kalıplaşmasını sağlayacağız. Evet arkadaşlar. Şu anda videomuzu burada kapatıyoruz. En azından oluşumu gördünüz. Önemli olan bu. Gördüğünüz bir peynir oluşumu. İçinde sadece limon ve tuz var. Doğal organik beş kilo süt var. iki tane limon var. Maliyeti kırk lira. Hepinize başarılar dilerim. Şu anda sonlandırıyoruz. Sonuçları ikinci bir videomda size tekrar göstereceğim. Afiyet olsun. Hayırlı günler.